Değersiz insanlar tutkularına kölelik edenlerdir. Diyojen. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu çalışmamızda sizlerle Sinoplu Diyojen'i konuşacağız. Tüketimin oldukça kutsandığı ve erdemliliğin unutulduğu, hazcılığın ön plana çıkartıldığı çağımızda azla yetinmeyi, elinde olanla hayatını sürdürmeyi kendisine şiar edinmiş olan büyük filozof Diyojen'i konuşacağız. Diyojen'e sormuşlardı. Nasıl oluyor da sende üzüntüden eser görmüyoruz? Filozof cevap verdi. Kaybettiğimde üzüleceğim bir şeye sahip olmuyorum da ondan. Bu çok güzel bir cevaptı arkadaşlar. Bugün bizlere de ders niteliğinde çok anlamlı bir cevaptır bu. Çok şey edinmek bir insanı yüceltmez. Çok şeye sahip olmak bir insanı güçlendirmez. İnsanı insan yapan onun değerleridir. Şimdi isterseniz arkadaşlar filozofumuzun kısaca bir hayatını öğrenelim. Ondan sonra hakkında güzel bir sohbet yapalım sizlerle. Diyojen milattan önce 412 ya da başka bir tarihlendirme ile 404 yılında Anadolu'da Sinop'ta dünyaya gelmiştir. O da diğer birçok antik Yunan filozofu gibi Anadolu'dur. Babası Sinop'un maliye işlerinden sorumlu bir yönetici ya da darphane sahibiydi. Sahte para bastığı için Atina'ya sürgün edildi ailesiyle birlikte. Bir rivayete göre bu sahtekarlığı babasıyla beraber Diyojen de yapmıştır. Ancak hatasının farkına vararak bir ömür boyunca bunun pişmanlığını çekmiştir. Burada yani Atina'da Kinik Okulu'nun kurucusu Antisthenes'le tanışır Diyojen.
Ve tam da bu anda hayatı değişir. Antisthenes Sokrates'in öğrencisidir arkadaşlar. Kurduğu okulun ismi olan Kinik sözcüğünün ise iki yerden geldiği düşünülüyor. Birincisi Herakles'e adanmış bir tapınma merkezi olan Kinosarges isminden, diğeri ise Yunanca en utanmaz hayvan olarak kabul edilen köpek anlamına gelen Kion sözcüğünden geldiği düşünülüyor arkadaşlar. Muhtemelen köpek anlamına gelen sözcükten geldiği daha mantıklı görünüyor. Çünkü Kiniklere köpekimsi ya da köpeksi deniliyordu. Yani bir aşağılanma ifadesi olarak kinik sözcüğü kullanılıyordu. Çünkü onlar da tıpkı köpekler gibi sokaklarda yaşıyorlardı. Gerçekten de Antisthenes diğer bütün kinikler gibi parçalanmış bir harmaniyle gezermiş. Lüks yaşam övenlere de düşmanlarımın çocukları lüks içinde olsun dermiş. Çünkü onun için yalnızca erdemli insanlar soyludur. Mutluluk için erdem yeterlidir. Diğer bütün kinikler gibi Antisthenes de insanların genellikle istenmeye değer bulduğu şeyleri reddeder, sokaklarda yaşar, dilenir, parçalanmış giysiler giyer, neredeyse hiçbir şeyin sahibi olmaksızın yaşamını sürdürürmüş. İşte Diyojen, Antisthenes'in bu yaşam tarzından ve hayat felsefesinden çok etkilenmiş. Ona intisap etmek istemiş fakat Antisthenes Diyojen'in geçmişini öğrenince onu reddetmiş. Uzun bir süre kabul etmemiş. Tabii ki bunda da bir hikmet varmış. Böylece öğrencisi olacak kişinin sabrını ve tahammül gücünü ölçüyormuş Antisthenes. Ve Diyojen başarılı olmuş, onu Kinik okula kabul etmiş Antisthenes. Bundan sonra Diyojen de tüm malı mülkü reddedip babasının servetini elinin tersiyle itip kinikler gibi sokaklarda yaşamaya başlamış arkadaşlar. Diyojen'e göre erdemli yaşam dünya ve dünya nimetlerinden bağımsız hale getirilmiş bir yaşamdır. Çünkü erdemli yaşamın zorunlu koşulu özgürlüktür ona göre. Özgürlük ise ancak bağımsız bir yaşamla mümkün olabilir. Peki bağımsız yaşam nasıl elde edilir arkadaşlar? Tabii ki insanı bağlayan tüm mal, mülk ve hırslardan kurtularak. İnsan ne kadar dünyevi zevkler ve biyolojik hazlar peşinde koşarsa mutsuz olma olasılığı da o kadar artar. İşte bu noktada Kinizmin kurucularından olan Antisthenes, hazdan deli olmaktan daha çok korkarım, zevk almaktansa ölmeyi yeğlerim diyordu. İşte Diyojen de hocası gibi hayat ilkesi olarak bunu kendisine benimsemişti. Makedonya Kralı Filip ölünce tahta oğlu İskender geçmişti ve civardaki tüm ünlü şahıslar, düşünürler kutlamaya gelmişti. Fakat Diyojen bu kutlamalara katılmamıştı. Bunun üzerine İskender Diyojen'in yanına gitmiş ve fıçısının içerisinde oturmakta olan Diyojen'e bir isteğin var mı diye sormuş. Filozofumuz o çok ünlü sözünü söylemiş burada. Gölge etme, başka ihsan istemem. İskender filozofa büyük bir saygı ve sevgi besliyormuş.
Ve denildiğine göre eğer ben İskender olmasaydım Diyojen olmak isterdim dermiş. Bir gün Diyojen'e yeryüzünde en iyi şey nedir diye sorulmuş. Cevaben hür olmak demiş filozof. Benim için en değerli şey hür olmam ve istediğimi konuşabilmemdir demiş. Bir gün güpegündüz sokaklarda elinde fenerle ne aradığı sorulunca insan arıyorum demiş filozof. İnsan. Evet arkadaşlar, gerçekten biz de bugün insan aramıyor muyuz? Vicdanının sesini dinleyen, azla yetinen, erdemli yaşamayı kendisine şiar edinmiş insanlar aramıyor muyuz? Halden anlayan insanlar aramıyor muyuz? Galiba Diyojen de aynısını arıyordu ve bunun için güpegündüz elinde fenerle dolaşıyordu. Amacı tabii ki insanların dikkatini çekebilmekti. Diyojen'den alacağımız ders çoktur. Bir gün küçük bir çocuğun avucuyla su içtiğini görünce küçük bir çocuk yalın yaşayışta beni geçti diyerek tasını heybesinden çıkarıp atmıştır. Zengin isen istediğin zaman yemek yersin, yoksulsan bulduğun zaman derdi filozof. Bir gün şehir halkı bir oyun seyretmiştir ve tiyatrodan çıkmaktadır. Herkes dışarı çıkarken Diyojen ısrarla içeri girmeye çalışır. Ne yaptığını soranlara ise benim hayatım boyunca yaptığım budur diye yanıt verir. Yani yüreklere girebilmek, zihinlerde iz bırakabilmek. Evet arkadaşlar, filozofumuz çok yönlü, hayata çok geniş bir açıdan bakan birisiydi. Nerelisin diye soranlara ben kozmopolistim, yani bir dünya vatandaşıyım diyordu. Kendisini herhangi bir yerle sınırlamıyordu. Bir gün sordular, Üstad bir adamın zekasını nasıl anlarsın? Konuşmasına bakarım dedi. Peki ya hiç konuşmasa? Henüz o kadar akıllısına hiç rastlamadım dedi Diyojen. Sohbetimize Diyojen'in bu kıssalarıyla, daha doğrusu onunla ilgili hikayelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. İskender bir gün ona ülkesini kalkındırmak, güzelleştirmek isteyip istemediğini sormuş. O da şöyle cevap vermiş. Başka bir İskender gelsin de harap etsin diye mi güzelleştireceğim? Çok manidar bir cevap vermiş arkadaşlar. Birinin yaptığını diğeri bozmuş çünkü tarih boyunca. Diyojen de felsefi bakış açısını koymuş ortaya. Hocasından öğrendiği gibi doğaya uygun onunla iç içe bir yaşam sürmeye çalışırmış Diyojen ve elinden geldiği kadar da nefsini eğitmeye çalışırmış. Yazın sıcak kumlarda yuvarlanır, kışın ise sopsoğuk heykelleri kucaklarmış ki nefsi körelsin, rahata hiç alışmasın diye.
Diyojen de diğer bütün kinikler gibi konuşmalarını küçük bir topluluk içinde değil de kalabalıkta, söz gelişi bir tiyatroda, bir pazar yerinde ya da bir agorada yaparmış ki bunun da amacı insanların bildiklerinin yanlış olduğunu göstermek ve onları şaşırtmakmış. Aslında Diyojen arkadaşlar insanlara ihtiyaçları ve istekler arasında bir ayrım olduğunu göstermeye çalışıyordu. İnsanların çoğu kez peşinden gittiği şeyler ihtiyaçları değil, aslında istekleriydi ve illaki doyurulmaya gerek yoktu. Diyojen bilgece bir yaşamın ancak erdemle sağlanabileceğini, erdemin ise özgürlükle elde edilebileceğini düşünüyordu. Özgürlük ise ancak arzu ve korkudan kurtulmakla elde edilebilirdi. Kişi ancak ün ve serveti elinin tersiyle iterek, daha az tüketerek, daha az mala mülke sahip olarak özgür olabilirdi. Diyojen bütün bu söylediklerini yaşayarak da bize göstermiştir arkadaşlar. Bir gün sahte para bastığı yüzüne vurulunca, bir zamanlar benim de senin gibi olduğum günler oldu ama sen hiçbir zaman benim olduğum gibi olamayacaksın der. Yani şunu demeye çalışıyordur filozof: ben hata yaptım, bununla hesaplaşarak bütün bir ömrümü geçirdim ve şimdi artık başka biri oldum. Başta Diyojen olmak üzere kinik filozoflara göre felsefenin yanıt bulması gereken temel ve tek bir soru vardır. O da hayatın anlamı ve amacıdır. Yani nasıl bir hayatın iyi, doğru ve güzel olduğudur. Yani hangi ilkelere göre yaşarsak dünyada daha mutlu ve huzurlu olabiliriz. Bu filozoflara göre hayatın tek ve biricik amacı vardır. O da erdemdir. Erdemli yaşam dünya ve dünya nimetlerinin tümünden azade, onlardan kurtulmuş, gerçek özgürce bir yaşamdır. Dürüst davranmak ve dürüst yaşamak en güzel yaşam şeklidir. Bu da ancak eğitimle sağlanabilir. Peki bu eğitimin özelliği nedir? Kişinin kendi kendisini tanımasını sağlayacak bir eğitimdir. Kişi kendisini tanıyınca farkındalığı artar ve dünyaya çok farklı bir açıdan bakmaya başlar. Peki bu eğitim neye dayanacaktır arkadaşlar? Bu farkındalığı artıracak olan şey nedir? Felsefedir tabii ki. Felsefenin görevi bireylerin farkındalığını artırmak ve onların kendilerini tanımalarını sağlamaktır. Felsefe birilerinin dediği gibi boş söz değildir. Yaşama eylemliliğidir. Yani kendisini yaşamda gösteren bir disiplindir. Ve gerçekte felsefe Diyojen'e göre iyi yaşamayı iş başında öğreten, insan toplum gerçekliğinde iyi yaşamayı somut olarak gerçekleştiren bir eylemlilik halidir. Filozof ise doğru bildiği yolda yürürken doğru bildiğinden şaşmayan bir akıl ve iradeye sahiptir.
Aynı zamanda filozof herkesin yaptığını yapmayan, birbirinin gözüne batmama kaygısıyla herkesin ödün vere vere davrandığı gibi davranmayan insandır. Yani yeri geldiğinde toplumun tümünün karşısında durabilir. Dik bir şekilde fikrini ve düşüncesini savunabilir. Filozof çevreye uyacağım diye kendi özüne ikiyüzlülük etmeyen insandır. Filozof kendisini ve çevresini sorgulamakla yükümlü olan insandır arkadaşlar. İşte tam da bu nedenle Diyojen kendini tanımladığı gibi kozmopolit bir insandır. Yani tüm zamanlara ve mekanlara hitap eden büyük bir filozoftur. Kapitalist sistem bugün bizlere insanların ihtiyaçlarının sınırsız olduğunu fakat eldeki kaynakların sınırlı olduğunu söylüyor. Ancak yine de habire tüketmemizi istiyor ve buna olabildiğince teşvik ediyor. Çünkü kapitalist sistemin kar etmesi için bizim tüketmemiz lazımdır. Tükettiğimiz zaman onlar üretmekle yükümlü olan yine bizleriz. Kapitalist sistemin insanın sonsuz ihtiyaç sahibi bir varlık olduğuna dair savını çürüten yegane kişi işte Diyojen'dir arkadaşlar. Az da yetinmiş, olabildiğince sade yaşamıştır ve gayet de güzel yaşamıştır arkadaşlar. Bu nedenle bu sözlere itibar etmemek, insanın ihtiyaçlarıyla istekleri arasında bir fark olduğunu anlamak lazım. İhtiyaçlar elbette giderilmelidir. Ancak istekler ve arzular sonradan icat edilir arkadaşlar. Kapitalist sistemin en iyi yaptığı şey de arzu icat etmektir. Bu arzulara kanmamalıyız ve Diyojen'in sözlerine kulak vermeliyiz. Ne diyordu filozofumuz? Değersiz insanlar tutkularına kölelik edenlerdir. O nedenle tutkularınızın kölesi olmayınız arkadaşlar. Diyojen M.Ö. 324 yılında hayata veda etmiştir. Çalışmamı büyük filozof Diyojen'in mezarında yazılı olan şu güzel ve anlamlı sözlerle bitiriyorum. Zaman içinde tunç da eskir ama senin şanın bozulmadan kalacak Diyojen. Çünkü kendine yeterek yaşamayı ölümlere bir tek sen öğrettin ve kolay yaşam yolunu gösterdin. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.